Belediyesi mi?
Buyurun efendim.
Selamünaleyküm. Kusura bakma, rahatsız ediyorum.
Estağfurullah amca.
Yavrum, biz su başında oturuyoruz da sabahleyin namaz kılmaya giderken sabah namazına.
Evet efendim.
Caminin etrafı pek çok köpek var ya. Bir havlıyorlar, insan namaza girerken pek korkuyoruz. Hacı arkadaşlar falan. Sen bir belediye başkanına bu konuda şikayet etme dediler bana da.
Estağfurullah amca. Dinliyorum.
Oğlum, bu köpekleri Allah günah yazmasın, zehirleyeceğiniz mi, öldüreceğiniz mi, alın bunu buradan be.
Amcacığım, bu konu hakkında zaten çalışmalarımız var. Hayvan Hakları Koruma Derneği çok baskı yapıyor. O yüzden başıboş köpeklerin tamamına yakını şu an için kısırlaştırıldı. Korkulacak bir şey yok amcacığım.
Yavrum, sen beni anlamıyorsun bak. Bu köpekler bizi sikecekler demiyorum ben. Vallahi namaza girerken ısıracaklar.
Amca, siz belediye kadar gelebilir misiniz?
Ya ben gelip de alacaksın orada.
Hiç değilse konuşmuş oluruz. Anlatamayacağım ben size derdim şu anda.
Tamam. İkindi namazından sonra gelirim ben.
Peki amca, bekliyoruz.
Hadi bakalım, hayırlı işler. Kusura bakma.